P C Hocası'ndan herkese iyi akşamlar. Bilgisayarlarımızın içerisindeki sirkülasyon iyi olmazsa ve ısınan hava dışarıya sağlıklı bir şekilde atılmazsa ne olur? Air flow yani hava sirkülasyonu. Bir kasa için olmazsa olmazlardan bir tanesi. Peki sağlıklı olmadığı zaman ne oluyor? Olduğu zaman ne oluyor? Bunu göstermeye çalışacağım. Animasyonda gördüğünüz üzere arkadaşlar önden giren havaya intake adı verilir. Arka egzoz ve üst egzoz olarak da iki şekilde dışarıya atılabilir. Benim tavsiye etmiş olduğum en sağlıklı yöntem bu. Ancak kimisi tek egzozdan hava çıkışını verebiliyor. Bu da kullanılabilir, problem değil ama iki taraflı çıkış olması her zaman avantajlıdır. Eğer ısınan parçaların sıcak havası dışarı atılmazsa sadece ısınmakta kalmıyorsunuz. Ekran kartınız, hava veya sıvı soğutmanız çok daha hızlı çalışarak parçaları soğutmaya çalışıyor. E bu da ne yapıyor abi? Ömürlerinden yiyor.
Kasanın ön paneline iyi bakın lütfen. Temiz havanın içeriye süzülmesi için manyetik tozluk mevcut. Bunu çıkartarak da kullanabilirsiniz. Fakat her halükarda temiz hava buradan içeriye girmesi lazım. Beni yakından takip edenler iyi bilecektir. Her zaman söylediğim bir şey var. Kaliteli bazı kasa modellerinin ön tarafı mesh olmayabiliyor. Şekil şukul falan. Ancak gönlümüz abi her zaman mesh kasadan yana. Ön paneldeki delikleri görüyor musunuz? Bu binlerce delik sayesinde içeriye temiz hava rahat rahat doluşabiliyor. Peki bir de senaryo düşünelim. Kasanın ön panelinin komple kapalı olduğunu düşünün. Kenardan alacağınız hava ne kadar mükemmel olabilir ki? Ama hem ön panelin hem de yan tarafın mesh olması <laughs> ayrı da bir tatlı oluyor. Ben her zaman önden giren havayı arka egzoz bir, üst egzoz iki olarak konumlandırıyorum. Tozluk olması çok dert değil. Bu sayede üstteki hava delikleri sıcak havayı direkt yukarıya atıyor. Şimdi bu durumu bir test edelim. Solda hava akışı olmayan bir kasanın temsili görüntüsü var. Ateş hafif kıvrak şekilde çünkü sadece üstteki radyatörün fanları çalışıyor. Sağdaki de fanların standart olarak çalışmış olduğu şekli. E, ön taraf böyleyken bir de arka ve üst tarafa bakmak lazım. Bu garibimin de görevi içerideki tüm sıcak havayı dışarıya atmak. R P M'e bağlı olarak hız değişiklik gösterebilir. Arkadan tahliyesi ise fanla mükemmel oluyor. Bazı arkadaşlarımız arka egzoz fanı eklemiyorlar ama yanlış. Eklenmesi lazım. Bu da arkadaşlar benim ikinci egzozum. Üst fanlar havayı dışarı tahliye etmeme yardımcı oluyor. Tek egzozu yüklenmek hiç mantıklı değil. Bu sayede dağıt abi mis gibi. Şimdi sirkülasyon kapalıyken ve açıkken size canlı canlı bir dereceleri göstereyim. Fanlarımı komple kapattım. Arka egzoz fanımız kapalı. Üstteki fanlarımız da kapalı konumda. Yani hava çıkışımız şu anda tahliye edilemiyor. Kasanın içerisinde yer alıyor. Elimi şöyle cama değdirdiğim andan itibaren sıcaklığı hissetmeye başlıyorsunuz zaten. İçerideki sıcak hava dışarı tahliye edilemediğinden dolayı direkt olarak C P U sıcaklama ilk yansımış durumda yetmiş üç derece. Ekran kartı ise altmış bir altmış iki arasında seyrediyor. Sen nereye abi? yetmiş dördü gördüm az önce. Tabi oynadıkça, biraz daha vakit geçirdikçe sıcaklıklar artmaya devam edecektir. Sürekli ısındığından dolayı. yetmiş beş dereceyi gördüm arkadaşlar. altmış iki derece ekran kartı sıcaklığım, yetmiş beş C P U sıcaklığım. Şimdi burayı iyi izleyin. Kalkıyoruz abi. Kasanın arka tarafında bulunan şu kapağı bir açalım. Evet. Şimdi tek tek fanlarımızı tekrardan takıyorum. Birincisi geldi, iki geldi, üç geldi, dört geldi. Bir tane kalmış yukarıda. Arada zıplayayım da A F K kaldığımızda şey olmasın. Şu anda bütün fanlar hazır. Tekrar kapağı kapatıyorum. Şu anda fanları takalı ortalama otuz saniye kadar oldu. elli yedi dereceymiş ekran kartı sıcaklığım, altmış beşte işlem sıcaklığımıza indi. altmış dördü gördük. İçerideki sıcak hava dışarı tahliye edildikçe bu sürede tabi sıcaklıklarımız düşmeye devam ediyor. altmış üç oldu. altmış dört altmış üç yaptı. Şurada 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 şurada. Gel buraya gel.
Reis ne yapıyorsun ya? Hop. Radarımızı açalım. altmış dereceye kadar gerilemiş durumdayız. Gördüğünüz beraber yanınıza taktım. Canlı canlı. Of. Ah, içim acıdı. Güzel. Tüm bu sonuçların bir reçetesi olacak tabii ki. Call of Duty Cold War'da on dakika boyunca eşit koşullarda işlemci sirkülasyon kapalıyken yetmiş beş nokta dokuz dereceyi gördü. Sirkülasyon açık hale geldiğinde ise altmış altı nokta üç derecede maksimum verdi. Bizim için önemli olan ise ortalamamız altmış nokta dört. Yani arada on dakikalık testte ortalama on dört nokta dört derecelik çok ciddi bir fark var. Bu durumdan en çok etkilenen parçamız işlemci olsa da ekran kartında da fark ediyor. Her ne kadar G P U fan speed'im otomatikte bırakılsa da ısındıkça fanlarım daha hızlı dönmeye başlıyor. Fakat buna rağmen on dakikalık deathmatch'te sekiz nokta iki derecelik fark oluştu. Yani özetle air flow her şeydir. Ömrünü de yer, ömrünü de uzatır. Yeter ki akıllı ve doğru kullanalım. Kullandığım kasa Dark Maxima V yirmi piyasada minimum altı yüz dört T L civarında bulunabiliyor. Kontrolcüsü içerisinde R G B fanlı mesh temperli cama da sahip iyi bir model. Değerlendirilebilir. Evet dostlar, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım iletmek istediğimiz mesaj karşı tarafa rahatlıkla ulaşmıştır. Bu ve bunun gibi farklı videolar da varsa aklınızda lütfen yorumlar kısmına yazın. Ben onları bir kenara not edeyim. Zaman içerisinde beraber yapmaya çalışalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. <clears throat> Sesim gıcık yaptı olur. Hoşça kalın.